Merhaba sayın velilerim ve sevgili öğrencilerim. Bugün artık saatlerle ilgili problemlere başlıyoruz. Birinci sorumuz. 17.10'da başlayan bir çizgi film 18.40'da bitti. Çizgi film kaç dakika sürmüştür? Şimdi ne dedik? 17.10'da başlamış, 18.40'da bitmiş. 18.40'da bittiğine göre zaman ilerlemiş değil mi? O zaman 18.40'ın içinden saat bölümümüz 18, dakika bölümümüz 40. 17.10'da ise başlamış. İkisinin arasındaki bana geçen zamanı sorduğu için 18.40'ın içinden 17.10'u çıkartmam gerekiyor. İki sayının arasındaki farkı ya da iki zamanın arasındaki farkı bulmak için ne yaparız? Çıkarma yaparız. Sağ taraf dakika bölümüydü. Sol taraf saat bölümüydü. Sağ tarafı kendi arasında, dakikaları kendi aralarında toplayıp çıkartırız. Sol taraftaki saat bölümünde yine kendi aralarında toplayıp çıkartırız. Şimdi dakika bölümünden başlıyorum. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 4'ten 1 çıktı, 3 kaldı. Dakika bölümümüzü hallettik. Noktalarımızı koyduk. Saat bölümüne geçtik. 8'den 7 çıktı, 1 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. Ne oldu o zaman cevap? Sol taraf saat bölümüydü. Sağ taraf dakika bölümüydü. Demek ki filmimiz ne kadar sürmüş? 1 saat 30 dakika. Diğer bir ifadeyle ne diyebiliriz buna? 1,5 saat diyebiliriz. 1,5 saat sürmüş. Evet, kolay bir soruydu. Filmin bitiş zamanından filmin başlangıç zamanını çıkarttım. Aradaki farkı buldum. İkinci soruya geçtim. 15.40'da başlayan bir çizgi film 35 dakika sürdü. Çizgi film kaçta bitmiştir? Bu soru da bir önceki soruya benziyor fakat aynı değil. Diğer soruda bitiş zamanını vermişti. Şimdi benden bitiş zamanını istiyor. Kaçta başladı çizgi film? 15.40'da başladı. Kaç dakika sürmüş çizgi film? 35 dakika. O zaman ben 15.40 ile 35 dakikayı toplarsam kaçta biteceğini bulurum. 0, 5 daha 5, 4, 3 daha 7. Burası dakika bölümü. Saat bölümüne herhangi bir şey yazmadım çünkü 1 saat sürmüyordu. 35 dakika sürüyordu. O yüzden saat bölümü aynen yazılır. 5, 1. Şimdi 15, 75 oldu. Biz daha önceki dersimizde ne demiştik? 75 dakika burası.
75 dakika 60 dakikayı geçtiği için ne yapıyorduk? 75'in içinde kaç tane saat olduğunu bulmak için 75'in içindeki 60'ları arıyorduk. 75'te 60 bir kere var. 1 kere 0 0, 1 kere 6 6. 5'ten 0 çıktı 5, 7'den 6 çıktı 1. Burası neydi? Saatti. Burası neydi? Dakikaydı. O zaman ben soruyu yeniden ifade ediyorum. 15.75'ti. Bu 75 dakikayı ne yaptım? İçindeki bir saati aldım. O bir saati ne yapacağım? Saat bölümüne ekleyeceğim. Onu buraya yazıyorum. Peki dakika bölümünde sadece ne kaldı bize? 15 dakika. Yani burası 15. Buradaki 75 dakikayı kullandığım için 0 0 kaldı burası. 75 dakikayı nasıl ifade etmiştim? 1 saat 15 dakika olarak ifade etmiştim. 1 saati buraya ekledim saat bölümüne. 15 dakikayı da buraya ekledim. Şimdi topluyorum. 0 5 daha 5, 0 1 daha 1, 2 nokta koydum. 5 1 daha 6, 1 aşağı indi. 16 15'te çizgi film biter. Burayı anladık mı? Burası dedik 75 dakika yaptı. 75 dakikayı saate çevirip buraya eklemem lazım. 75 dakikanın içinde kaç saat olduğunu içindeki 60 arayarak buluyorduk. Bir tane saat vardı. 15 dakikada artmıştı. O bir saati 15 saatin üstüne ekledim. Dedim ki 75 dakikayı kullandığım için burada 0 0 kaldı. Onun üzerine de 15 dakikaya ekledim. Cevabımız 16-15 oldu. Evet, üçüncü soruya geldik. 18.30'da İstanbul'dan kalkan uçak 80 dakika sonra Antalya'ya iniyor. Uçak indiğinde saat kaç olur? Şimdi 18.30'da uçağa binilmiş. 80 dakika sonra inilecek. O zaman ne olacak? Zaman 80 dakika ilerleyecek. Dakika bölümümüze 80'e ekledim.